Herkese iyi günler. 3 Ağustos 2024 günlerden cumartesi. Umarız bu geçtiğimiz <laughs> iki günlük kötü başlangıcı üstümüzden atar, güzel bir hafta sonu geçiririz ve arkasından ne diyelim ayın geri kalan dönemini toparlarız. Tabii bunlar iyi niyet temennilerimiz, grafik ve gerçekler neyi gösterecek hepimiz izleyip göreceğiz. Dün gece canlı yayındayken aşağıda düşen ufak bir kanalımız vardı biliyorsunuz. Burayı kırdık kırıyoruz falan derken bir türlü kıramamıştık. Sonrasında yayın sonrasında aşağı doğru tekrar bir kanalın içerisine girme ve bir ufak düzeltme, arkasından şu anda 0.5 Fibonacci seviyelerinde üstüne geçmeye çalışıyor diyeceğimiz bir noktada ya da günlükte yükselen bir kanal alt bandımız vardı biliyorsunuz. Onun tekrardan üstüne kendini atmaya gayret eden bir Bitcoin'le karşı karşıyayız. Geçtiğimiz hafta artık beklentilerin karşılanmadığı, hepimizin umutla güzel sözler duymayı beklediğimiz bir haftaydı. Geçtiğimiz hafta yine Trump'ın konuşması vardı, askıda kaldı, işte veriler gelecek dedik, Powell konuşacak dedik. Bundan sonrasında önümüzü çok daha net göreceğiz. Çünkü ağzından bir iki tane pozitif cümlenin çıkması bekleniyordu. Fakat biliyorsunuz ne ser verdi ne sır verdi diye tabir caizse aynı o şekilde Powell konuşmasını yaptı, bitirdi. Faiz kararı gelmedi. Arkasından Amerikan endeksleri güzel bir ne diyelim düzeltme yaptılar diyebileceğimiz konuya kadar geldiler. Dow Jones yaptığı ATH'tan yükselen trendinin testine kadar geldi ki 0.236 seviyesine yakın bir noktada. S&P zaten Dow Jones'tan bir tık daha önce düzeltmeye başlamıştı. Onlar 0.5 Fibonacci'lerine ya da ana yükselende 0.236'larına kadar geri çekilme yaşadılar. Gayet düzgün bir düzeltme yaptı. Nasdaq aynı şekilde 0.618 seviyesine kadar bir düzeltme yaptı. Büyük vadede baktığımızda da 0.38 teknik düzeltmesini yaptı diyebileceğimiz bir noktadayız. Onların bu satışları tabii ki bizde etkiledi. Ne kadar ayrışmış olsak da, ne kadar işin aslı Bitcoin ayakta kalmış olsa da, çünkü bu geçtiğimiz süreçte Nasdaq nereden baksanız yaklaşık olarak %11-12 civarında düştü. Bitcoin Nasdaq'ın bu düşüşlerini daha misliyle düşerdi. Bence sağlam bir şekilde ayakta kaldı ki üstümüzde özellikle net söyleyebileceğimiz bir Ethereum baskısı varken Ethereum'un bu kadar satışa maruz kaldığı bir piyasada bence fazlasıyla güçlüydü diyebiliriz. Fazlasıyla güçlüydü diyebileceğimiz bir Bitcoin vardı karşımızda. Arada yapmış olduğu ufak yükselişlerle altcoin'leri bile bir tık sırtında taşıdı. Çünkü Ethereum'dan kaynaklı sürekli olarak altların üzerinde bir satışımız vardı. Ethereum'a geldiğimizde ise Ethereum artık güzel bir tekrardan seviyeye geldi. Neredeyse şöyle 4 saatliği alayım, yanlış tabirde bulunmayalım. 53 binlere indiğinde Bitcoin seviyesindeki rakama neredeyse bir şey kalmadı. Gördüğünüz gibi 53 bine indiğinde arasında 3000 dolar, %3,5'luk bir fark kalmış. Yapmış olduğu dip seviyesine kadar Ethereum'da bir geri çekilme yaşıyoruz. Günlük trendin üstünde kalıcılık sağlayamadı. Zaten şu pozisyonda bu hareket biraz daha devam ederse ki fazlasıyla geldi diyelim. Şimdilik tekrardan o zaman bunu iptal edeceğim. Hatta şurada bir adam eva bile var diyebiliriz. İster büyük bir adam eva var deyin, ister şurada küçüğünden bir fincan kulp var deyin. Fincan kulp dersek kulpun hedefine gelmiş. Belki fincanın hedefine gelmesi için şurada Ethereum'la ilgili biraz fazla oldu. Şöyle bir noktalara bir hedef. Mümkün mü? Mümkün. Orası küçüğün diyelim. Eğer ki şu büyük yapınınki olacak olursa o zaman Ethereum için şuradan şöyle bir büyük yapı 2000'lere kadar gelecek bir yapı oluşur. Umarız tabii böyle bir şeyler karşımıza çıkmaz. Ancak dediğimiz gibi Ethereum'la ilgili söyleyeceğimiz en güzel cümlemiz, en kötü cümlemiz Grayscale'in satışlarının aşırı derecede Ethereum'un üzerinde baskı yarattığıdır. Bunu gözden kaçırmayalım lütfen. Ethereum Bitcoin paritesine baktığımızda ise maalesef hala dipten kendisini kurtaramayan bir Ethereum Bitcoin paritemiz var. Orta banda çarpıp yükseliyoruz. Tekrardan geçtiğimiz iki gün içerisinde aşağı doğru tekrardan kafayı çevirdi. Maalesef Ethereum'un bu güçsüzlüğü Bitcoin paritesinde de bizim dominansın yukarıya doğru vurmasına sebep oldu. Geçtiğimiz günlerde bir arkadaş herhalde süresi dolmadığı için yazamadı. Mesaj olarak yazmış. İşte dominanstaki kırılışımız yalan oldu. Bizim totemler tabii çöpe gitti diyebileceğimiz bir noktada. Aslında şöyle büyük zaman diliminde baktığımızda gördüğümüz yapı hala önümüzde duruyor. Evet, burada bir hala söylüyoruz, ayı kaması var. Kırdı, retest yaptı, kırdı.
Retestini daha neredeyse <laughs> ATH seviyesinde yaptık. Geçmiş yakındaki döneme göre. Grafik, piyasa, yani her şeyle dört dörtlük okuyamıyorsunuz. Olabilecek şeyleri öngörmeye çalışıyorsunuz. 12 Nisan'dan gelen yapının üstünde artık kırdı, retestini yaptı. Oradan haftalığımıza geldik. Haftalıktan gördüğünüz gibi günlükte şu iki kanalında size çalıştığını söylemiştim. İğneyi oraya atmış, geri gelmiş. Tekrardan alttaki diğer bantın içerisine hareketine başladı. Bunun sonu yok. Burada bitiyor. O zaman da söylemiştim. Hani o zaman kırılım geldi. Kırılımın üzerine totem yaptık. Sonu yok. O zaman alacağız mumu. Buradan koyacağız. Buradan mı kıracaksın? Buradan koyacağız. Bunun kırıldığında hedefi burası olacak. 44'ü oldu 46. Çok da sıkıntı değil ama yeter ki kırılsın artık. Yani yeter diyelim. Çok da bir şey kalmadı şuraya. Yani uzun vadesi günlük burası. Bakarsanız Eylül'e kadar gidebilir. Eylül'e kadar şunun içerisinde dirhem dirhem kalabilir. O da ayrı bir konu. Evet, bunları söyledik. Totallere de şöyle kısaca bakacak olursak totalimiz haftalık seviyenin üstünde duruyor. Yani şuradaki seviyeyi kaybetmemesek daha iyi olurdu. Günlükte izliyoruz şu anda. Tekrardan aşağıya geldik. Yatayda 2 gün takıldık orada. Total 2'ye baktığımızda Total 2'de haftalık seviyesinin bir tık altına sarkmış durumda haftalık desteğinin. Umarız o da toparlar. Total 3'e baktığımızda Total 3'te ara direnç destek noktalarımızda çizdiğimiz yapının üstünde duruyor şu anda. Bu yamuk kalmış. Şunu şöyle bir düzelteyim. Evet. Onun üzerinde duruyor. Evet. Bakalım hafta sonu. Geldik hafta sonuna. Gelelim likidasyon haritamıza. Geçtiğimiz akşamki yayından sonra tabii aşağıya doğru tekrardan bir ufaktan düzeltme yaparak, yani altların hepsini bitirmiş ya. Bunu niye almamışsın ki? 59 milyonluk bir likidasyon. Tek kalem. Şu iğneden sonra açılmış likidasyonları görüyorsunuz alt tarafta hafiften. Onun dışında artık bir şeyimiz bitti. Gözümüz aydın diyebilir miyiz? Tabii ki büyük zaman diliminde bakarsanız aylıkta falan hala vardır aşağıda da yakın vadede açılmış altımızda likidasyon kalmadı. Şu iğnede açılmışlar, şu bölgeyi şu iğnede açmışlar 2 gün önce. Onun dışında yok. Yani şuradaki rakamı da alsaymış, aylık izliyoruz. Bakın. Yeni açılmış likidasyon yok arkadaşlar. Bitti. Şurası. Şu iğnenin geldiği dönem açılmış likidasyon var burada. 1 Ağustos'ta 2 gün öncesine ait.
Buraya bir iğne atarsa 60.200'e buradaki likidasyonu da alıp yukarıya tertemiz gidebilir. Tabii bunu öyle hızlı yapmalı ki yeni pozisyonlar açılmasın ya da üstünde bu 56 milyonu taşıyacak. Başka burada söyleyecek bir şeyimiz kalmamış. Gelelim ETF'lere. Dünü nasıl geçirdik? Yine Grayscale 700 tane satmış. BlackRock 655 almış. Fidelity güzel satmaya başlamış. Geçtiğimiz son 5 günde Fidelity satıyor. Yaklaşık 1600 tane o satmış. 1350 tane de Arkman satmış. Totalde dünü ilk kez eksi 3500'lük bir rakamla kapattık. Genelde biliyorsunuz böyle rakamları görmüyorduk. 3500'lük bir rakam kapattık. Hep böyle küçük cüzi rakamlardı. Dün ilk kez diyelim ki Bitcoin ETF'inde de sağlam bir satışla karşı karşıya kalmışız. Ethereum'a geldiğimizde ise Ethereum'da değişik hiç söylenecek farklı bir şey yok. BlackRock'ın K'larla sattığı seviyede ki en minimalini satmış, 19K satmış. Günü eksi 17K'da kapatmışız. Kendisi hiç almamış, BlackRock almamış, Bitwise almamış. Fidelity yaklaşık 2K'ya yakın almış, yani toplamda 2K'lık bir alım. 19K'lık bir satımla Ethereum haftayı kapattı diyelim. Burada söylediğimiz nokta işte altcoin'lerin üzerindeki baskının gerçeklik sebebi burası arkadaşlar. Grayscale'in eski yüksek fonlamalı ellerinde bulunan Ethereum ETF'lerini elden çıkarıyor ve çıkanlar belki öbürkülerine giriyor ama gireni de çok fazla görmüyoruz belki. Onda bir oranında geri alıyor. 635K satmış, 60K almış henüz. Bu rakam tabii üstümüzde büyük bir ağırlıkla satış baskısı yaratıyor. 12 saatlik grafiğe geldiğimizde ise burayı da değerlendirelim. Direnç ve desteklerimizi söyleyelim. Yani dün ufaktan bir toparlanması vardı ama kötü bir mumla günü kapattık. Haftalık seviye ile Fibonacci seviyemizin biraz uzağından tepki aldık diyelim. İşte buradaki rakamda haftalığımız 60.239'da, diğeri de 60.086'dan Fibonacci'si geçiyor. Bu mum bugün 3'te yukarıya doğru güzel bir kapanış yaparsa yine dipten bir dönüş hareketi içerisinde belki hafta sonu bulunabiliriz. Devamı gelecek olursa alttaki desteğimiz yükselen kanal yapımızın trendi 58.000, onun üstündeki haftalık kapanışımız da ara direncimiz de 58.250'lerde arkadaşlar. Yukarıya doğru dönecek olursak ilk direnç noktamız 62.980, onun üstünde 63.720 ve MA50'miz de 64.230'larda. RSI Neredeyse dip seviyesine 12 saatlikte geldiğini görüyoruz. Yani buralardan artık dönmesi uygun olur. Momentuma baktığımızda ise momentumumuz şekilde görüldüğü gibi kafayı aşağıya doğru yani sağlam bir şekilde eğmiş. Momentumun da kafayı buradan yukarı doğru döndürmesi lazım. Birazcık hacimsel girişle şuradan şöyle bir kafanın kalktığını görmemiz lazım diyelim. Buradan bakmadığımız balinalarımız var. Balinaları dün de söyledim. Rakamsal olarak burada 97-98'den bir 10 puanlık eksilme diyebileceğimiz 20.000 Bitcoin'lik bir eksilmemiz var. Tekrar ediyorum, buradaki alttaki rakamlarda hala hackler, recovery'ler, enteresan cüzdanlar var. İşin içinden çıkamadık. Ama eski sistemde bakarsak burada 10 puan yani 20K'lık bir Bitcoin eksilmesi var. Bu ilk baştaki eksilmelerde 3-5 puanlık bölümde MTGOX'ın binliklerden işte yüzlüklere doğru dağıtımını ağırlıklı olarak söylemiştik. Acaba şimdi 10 ve yüzlerin altına mı o dağıtımı gerçekleştiriyor? Hafta sonu ben de onu bir araştırayım. Elinde daha dağıtması gereken ne kadar kaldı? %46 civarını dağıtmıştı. Acaba alt cüzdanlarsa dağıtım sonucunda evet dediklerimizi burada da görmüş oluyoruz diyeceğim. Şöyle tekrardan Bitcoin'i açtım. Söylemediğimiz bir şeyimiz kaldı mı? Totaller, Bitcoin, ETF, Ethereum, dominansa da baktık. Bir şey kalmadı. Evet. Arkadaşlar hepinize tekrardan iyi hafta sonları diliyorum. Güzel bir hafta sonu geçirin. Umarız buradan tekrardan dönüşümüz olsun diyelim. Eğer ki Ethereum buradan dönecek olursa sağlam dönecek. Bitcoin'den çok daha yukarı hızlı döneceğini düşünüyoruz. Niye? Bitcoin'le alakası olmayan bir şekilde seviyeye kadar geri çekildi. Bu arada yayında da biraz önce çizdim bunu. Şöyle daha bir gözüme hoş gelen bir yapı oldu. Kanal orta bantları da teması var. Bu yapıyı da takip edebilirsiniz. Burayı kırarsak daha bir pozitif oluruz düşüncesindeyim. Kendinize iyi bakın. Gece Cumartesi Night Show'da, Saturday Night Show'da görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Sevgiler ve saygılar sunuyorum.